Sayın Selahattin Demirtaş hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacak.
DEM Parti H D P çizgisi muhalefet ile birlikte hareket ediyordu. İmralı sürecinden sonra her gün artan oranda iktidardan yana tavır almaya başladı. İktidarla birlikte hareket ediyor. En son Ahmet Türk'ün yani akıl almaz açıklamalarını diyelim ama şaşırtıcıydı Ahmet Türk açısından.
Sabah gazetesine verdiği röportaj.
Demirtaş'ın tahliye olması ve siyasi hayata bir şekilde geri dönmesinin muhalefet saflarında bir parçalanmayı doğurmasını da iktidarın e, hesaplama ihtimalini bence yabana atmamak gerekiyor. Çünkü bir Kürt kamuoyunda e, şeye karşı, İmralı sürecine karşı destek yetersiz ve bunun için Demirtaş'a ihtiyaçlar var. İlk günden bu yana Demirtaş'ın desteğini bekliyorlar. En son İmralı heyeti gittiği zaman, DEM Parti heyeti gittiği zaman da Demirtaş'ın destek açıklamalarını getirdi. Daha önce Bahçeli de Demirtaş'ın destek verdiğini kendisi açıklamak zorunda kalmıştı. Bunun dışında süreçten rahatsız olan, muhalefet e, saflarında kalmayı isteyen, DEM Parti çizgisinde iktidara entegre olmaktan hoşlanmayan özellikle Kürt seçmenin e, C H P'ye yönelik e, ya da muhalefeti de kalmaya yönelik bir iradesi olduğuna dair de çok fazla kamuoyu araştırması vardı. Demirtaş'ı dışarıya çıkararak onun etrafında kümelenen bir muhalefet hattı oluşturma ve bu muhalefeti C H P'den, ana muhalefetten ayrı tutma, iktidara daha yakın bir çizgide e, tutma gibi bir hedefleri olabileceğini de bence dikkate almak gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi Demirtaş'ın buna potansiyeli var. Bunu, e, bunu yapabilecek kapasitesi var. E, seçmen karşısında var. Siyasi zeka olarak var, enstrüman olarak var Demirtaş'ın. O nedenle ne yapacağı çok önemli, nerede duracağı çok önemli. Daha önceki işte açıklamalarında, e, bu son açıklamasında da olduğu gibi e, Özgür Özel'e mesaj veriyor olması çok önemli ki Özgür Özel bence çok çok önemli bir hamle yaptı. Yani ben C H P ile ilgili böyle şeyler söylediğim zaman bazı izleyicilerin hmm filan dediklerini duyar gibi oluyorum. Ama bugün yapılabilecek en önemli hamlelerden birini yaptı Özgür Özel ve Demirtaş'ın tahliye edilmesinden Bahçeli'nin ya da iktidarın kendisine pay çıkarmasının önüne geçmek için bir özür beyanı ortaya koydu. Bu özür beyanı son derece doğru bir hamle ve son derece zamanlaması iyi bir hamleydi.
Onun altını çizelim. Yani bugünkü DEM, millet, DEM milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldıran geçmişte onların yargılanmalarını ve tutuklanmalarının önünü açan süreçten bir önceki C H P yönetiminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Onun adına nasıl?
Kılıçdaroğlu yönetiminden. Kılıçdaroğlu yönetiminden.
Tabii Kılıçdaroğlu yönetiminin onun adına özür diledi bugünkü grup toplantısında Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Evet. Evet, yani Demirtaş'ın e, tahliye edilmesinden sonra muhalefet küm, etrafında kümelenen, muhalefet partileri etrafında kümelenen, daha çok C H P etrafında kümelenen ve C H P'nin etki alanına girdiği bilinen, bunu nereden biliyoruz? Özgür Özel ve C H P yöneticileri geçen hafta da söyledi Özgür Özel. Yani bizim Kürtlere ulaşmak için DEM Parti'ye ihtiyacımız yok ifadesini kullandılar. Bunu engel olmak için, yani Kürt kamuoyunda e, oluşabilecek C H P'ye ve muhalefete yönelik desteği de e, bir şekilde Demirtaş aracılığıyla kırmak için de bu tahliyenin işlevsel olabileceğini düşünmüş olabilirler. Ne yapacağını göreceğiz. Şunu teslim edelim. Demirtaş siyasi zekası gerçekten çok yüksek bir siyasetçi. Çok yüksek bir siyasetçi. Ne yapacağı çok önemli. Ve on yıl kadar şöyle bir şey düşünün ki Türkiye'de P K K çizgisinde kabul edilen, Türkiye'nin önemli bir kesimi tarafından P K K çizgisinde kabul edilen bir siyasi hareketin lideri olarak yüzde on ikilerde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy alacaksınız. on yıl kadar hapiste kalacaksınız. on yıl kadar, dikkatinizi çekerim. Ülkede rejim değişmiş, tek adam rejimi gelmiş ama bu rejim Kürtlerle ilgili, bu ülkenin en temel sorunlardan biriyle ilgili olarak size müracaat etmek zorunda hissediyor kendisini. Çünkü Demirtaş'ın Türk kamuoyunda, ağırlıklı olarak Kürt kamuoyunda çok büyük bir ağırlığı var, nüfuzu var, etkisi var. Bu yer yer e, bazen ondan bile fazla Öcalan'la kıyaslanabilir bir etki. O nedenle bunu kendi lehine, Erdoğan ve Bahçeli bunu kendi lehine kullanmayı düşünüyor olabilir ve yeni durumda da şöyle bir şey var. Bakın dikkatinizi çekerim. Öcalan'ın e, DEM Parti'ye gelir mi gelmez mi, DEM Parti'yi Öcalan yeniden örgütler mi gibi bir tartışma yapılıyor bir taraftan. De, şey Kürtlerle iktidar içerisinde, yani DEM Parti çizgisindeki Kürtlerle, eski tabirle Kürt siyasi <laughs> hareketiyle iktidar arasında inanılmaz bir şey var. E, ortak hareket etme e, duygusu var ve yeni düşman, aylardır bunu konuşuyor. Yeni düşman C H P ve şu an düşünün ki Demirtaş'ın bile dışarıda olduğu bir yerde İmamoğlu'nun tutuklanmasını, üstelik casusluktan tutuklanmasını ve daha uzun süre içeride kalma ihtimalini düşünün. O nedenle iktidar bunu çok işlevsel olabileceği, Demirtaş'ın dışarıda olmasının şu momentumda çok lehine olabileceğini muhtemelen düşünüyor. Ama böyle olup olmayacağını göreceğiz. Ben bu hesabın iktidar açısından çok doğru yapılmış bir hesap olmadığını düşünüyorum. Ama her şeyden önce ne olursa olsun hesabı Demirtaş'ın tahliye edilmiş olma, edilecek olması ki umarım umarım bir son dakika kazası olmaz. Türk siyaseti açısından önemli bir gelişme.
Son dakika spekülasyonu, hadi bakalım.
Mesela Demirtaş'ın tahliyesi nasıl olur biliyor musun? Demirtaş'ın tahliyesi şöyle olur. Ee, Özgür Özel vites yükseltir. Muhalefeti tek bir şemsiye altında Erdoğan bileşenleri versus Özgür Özel C H P olursa Kılıçdaroğlu'yla başaramadıklarını Selahattin Demirtaş'la yapmak isteyebilirler. Özgür Özel'i ve C H P'yi muhalefetin çatı örgütü tek başına o bütün şeyi çeken büyük bir mıknatıs haline gelmesini istemeyeceği için Erdoğan, Demirtaş'ı ancak bu şartla bırakırlar. AİHM kararlarıyla falan değil, politik olarak işe yarayacağını düşünürse Demirtaş'ın çıkmasıyla birlikte
Yani Demirtaş'a Kemal Kılıçdaroğlu rolü diyorsun.
Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu olmayacağını gördüler. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adını anan var mı şu anda?
Hayır hayır, yani muhalefet cephesini elinde tutan kontrollü bir muhalefet cephesinden bahsediyorsun.
Hayır, Erdoğan muha-
Kontrolü değil, sadece bölse bile yetebilir.
Evet, Özgür Özel'de toplanan, hani Özgür Özel'i bir
Hah.
Evet.
mıknatıs gibi düşün.
Açmak için soruyorum ben, biraz daha iyi anlaşılsın.
Bütün o şeyi, onu çeken bir
Yani şu an Cumhuriyet Halk Partisi aldığı anketlerdeki oy oranıyla yüksek çıkıyor ve Özgür Özel bu oranı düşürmedi.
Bir çıtada tutmaya devam ediyor. Erdoğan Demirtaş'ın bunu böleceği ve düşüreceği beklentisiyle onun tahliyesine yeşil ışık yakar diyorsun.
Evet, ancak Erdoğan o şartlarda tahliye eder. Çünkü politik olarak Erdoğan'a kazandıran bir hamle olur. Öbür türlü, bakın şöyle söyleyeyim.
Ama kurnazdır Erdoğan.
yirmi dokuz Ekim'deki tablo
Onun bumerang gibi yarın öbür gün kendisinin aleyhine dönebileceğini de hesap eder Adem Yavuz Arslan. Sonuçta Demirtaş gibi
Ya tamam ama şöyle bir şey düşün. Bak şöyle bir şey düşün.
iki bin on beşi hatırla.
Şimdi yirmi dokuz Ekim'de nasıl bir tablo oldu?
Yani Erdoğan'ın o kaybettiği seçimi de hatırlayalım yani.
Tamam.
Unutuyoruz. Erdoğan kaybetti.
yirmi, iii, şimdi
Ondan beri de doğru dürüst seçim kazanamadı. Hep şaibeli kazandı.
Ama iki bin on beşle bugünkü denklem çok farklı. Bakın şimdi şöyle bir tablo oluştu. yirmi dokuz Ekim'i hatırlayalım. Ee, öncesinde meclis açılışını hatırlayalım. C H P dışarıda, muhalefetin tek adresi ve diğerleri var. Diğerlerinin içerisine hepsi giriyor.
Evet. Evet.
Erdoğan'dan ve muhalefetten uzaklaşan herkes C H P'nin arkasında toplandığı zaman bu çok ciddi bir ivme oluşturuyor.
Hmm.
Evet.
Erdoğan'ın hedefi
Başta söylemeye çalıştığım şey aşağı yukarı tam buydu.
Evet.
Adem Yavuz Arslan,
Tamamen
Yani
keşke, keşke programın başında açsaydım bu spekülasyonu.
mutabıkım.
Çok tatlı bir konu.
Hayır, bakın şöyle hani Hayır, siyaset üzerinde okuma yaptığın zaman şunu görüyorsun zaten.
Yani üzerinde çok konuşurduk.
Yani Erdoğan, Özgür Özel ve etrafında biriken o mo-, şeyi, ivmeyi, ilgi merkezini bir şekilde bölmek zorunda. Aksi halde girdiği seçimde orası ezer geçer. Çünkü ben ve onları oluşturuyor Erdoğan bir taraftan. Ama mo-, toplumun kesimi, gençler özellikle de büyük bir kesim o tarafa yöneldiği zaman Erdoğan'ın önündeki seçenek şu oluyor. Ya sen bu adamı yasaklasan, kapatsan, İmamoğlu'nu koysan bir şey değişmiyor. Küskünler belirleyici. Kesinlikle de Erdoğan'ı köşeye sıkıştıracak bir hamle olarak yaptığını iddia ediyorum. Yani Demirtaş'ın meclis koridorunda, kuliste, kur-, bakın kürsüde değil, koridorda, kuliste söylemesi, e, bu açıdan Erdoğan'a yapılmış hani böyle planlı programlı bir hamle olarak görmüyorum ve bu tartışmayı alevlendirecek, iktidar muhalifleri arasında, iktidar talipleri arasındaki gerginliği artıracak bir şey. Ama burada gözden kaçırmamamız gereken çok temel bir nokta var. Şimdi Erdoğan ne yapmak istiyor? Yani Erdoğan kafasındaki yol haritasıyla değil Bahçeli, dünyanın en uyumlu koalisyon ortağını koysanız onunla da çatışır. Yani şöyle söyleyeyim, mesela şu an Türkiye'de en uyumlu kim var diyelim Erdoğan açısından? Ali Babacan olsun ya da işte Yeniden Refah olsun diyelim. Hani yakın şey.
Ne büyük utançtır değil mi Babacan için?
Bu koalisyon kimle kurulursa kurulsun Erdoğan onunla çatışır. Erdoğan'ın kurduğu düzen ikinci bir kişiye yaşam hakkı tanımıyor. Gölgesinde ot bitmeyen ağaç gibi Erdoğan. Bakın koskoca partide yirmi üç yıllık iktidarda ikinci kişi yok. Sayabilir misiniz ikinci A K P'de ikinci bir kişiyi? İkinci o kişi olma potansiyeli olan herkesin kafasını uçurdular. Şu an partide ikinci kişi yok. Ve buradaki temel sıkıntı da zaten özü bu tartışmanın. Çünkü Erdoğan'ın kafasında şöyle bir model var. Tek adam rejimi ama tek adam sadece siyaseten tek adam değil. Ekonomide tek adam, sporda tek adam, sosyal hayatta tek adam, dini gruplarda tek adam ve bunun merkezini TÜGVA gibi yapılar üzerinden Bilal Erdoğan üzerine inşa etti. Yıllardır oradan yapıyor.
Erdoğan çok bilmediğinden Bilal Erdoğan'ı para sıfırlama işlerine karıştırmadı. Ya da Erdoğan bu işleri bilmiyor mu? Biliyor, fazlasıyla biliyor ama bir nevi stajdı. Bir nevi Bilal Erdoğan'ı yetiştirdi. İnsanlara nasıl çökülür, nasıl para toplanır, nasıl millete kucağa oturtulur, affedersiniz bu ifade ama Erdoğan'ın kendi lafı. Dolayısıyla Erdoğan'ın hedefi uzun süre e, nihayetinde devleti sadece ve sadece tek adam üzerine inşa etmek olduğu için o sistemin içerisine koyacağınız herhangi birisi mutlaka çatışır. Hakan Fidan'la da çatışacak. Oraya en uyumlu kişi koysanız da çatışacak. Devlet Bahçeli de mutlaka çatışacak. Ama şu anda zamanı geldi mi? Bence gelmedi. Hala o konuda, yani Doğan aynı şeyi düşünüyorum. Hala zamanı gelmedi. Zamanı geldiği zaman da bu tartışmanın çok gürültü olacağını, bu ayrılmanın çok e, sert olacağını da söyleyebilirim. Çünkü Erdoğan'la M H P'nin ittifakı diğer ittifaklar gibi değil. Mesela şöyle bir benzetme yapılıyor ki katılmıyorum. İşte Kürtler, liberaller, cemaatlerle yapılan ittifak. Hayır, Kürtler, liberaller, cemaatlerle yapılan ittifak iki bin iki iki bin on arası bir değerler ittifakıydı. iki bin on beş sonrası A K P M H P ittifakı bir suç ortaklığı. Dolayısıyla taraflar ellerindeki malzemeleri ortaya döktükleri zaman, e, fena halde kokabilir etraf.